Evet, yine yeniden merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba ve konumuz Evet, Bahar 32.
Bahar.
bölümüyle ekranlara geldi ve biz de hemen sizlerle beraber konuşalım istedik. O zaman
Başlayalım.
şimdi geçtiğimiz bölüm Evren ve Bahar'ın taksiden inmesiyle ve eve geçmeleriyle, sonrasında kınadan sonra Timur ve Umay'ın eve gelmesiyle ve ortamı görmesiyle noktalamıştık. Bölüm kaldığı yerden devam etti. Ve Timur zaten ne olup ne bittiğini anladı. Umay'a sen geri dur dedi, ben bir bakacağım falan filan derken Umay annesine seslenmeye devam ediyor falan derken biz Bahar ve Evren'i gördük. Sonrasında Timur ve Umay'ı gördük falan derken Timur sanki bunca zamana kadar hiçbir şey yapmamış gibi, bir de Bahar'a sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın? 25 yıllık evliliğimize nasıl ihanet etmiş olabilirsin dedi. Gerçekten Timur yani el istemiş bir yüz, sen istemişsin 400, her birinde ayrı yüz ve hiç utanmadan bu şeyleri hala söyleyebiliyorsun. Bahar'a çok üzüldüm. Oradaki o sancıları çekişine gerçekten çok üzüldüm. Ama yine de kendini fark edip, o suçluluk duygusunu fark edip bir şekilde bunun için önlem almaya ve özellikle bunu hem kendi başta kendi için ve sonrasında şu anki ilişkisi için yaptığından dolayı da çok mutlu oldum ne olursa olsun.
Evet, Tolga'yla konuşmaya gitmesine ben de sevindim.
Doğru.
Yani olaylar genel olarak zaten gelişimde bir problem yoktu.
Problem. Evet.
Fakat izlemekte vardı.
Vardı aynen.
Yani niye öyle oldu hiç anlamadım. Şimdi yani geçtiğimiz iki bölüm çok iyiydi.
Evet.
Yani özellikle kendine has bir şeyi var Bahar'ın. Onları söylemiştik zaten bir önceki bölüm yorumunda. Fakat bu bölüm yani gene yani şeyler güzel, sahneler güzel. Ama sahne sahne. Yani o da şeyden kopuyoruz tabii ki yani.
Akıştan kopuyor.
Bir akış halinde değil. İşte Bahar bir bakıyoruz hastanede. Ondan sonra İstanbul görüntüsü, Bahar evde.
Evde.
Yani zaman geçişi için okey ama her şeyde de değil yani. Hani bu sahneler arası birazcık kopuk kopuktu.
Kopukluk vardı.
Neden öyle oldu bilmiyorum. Genel hani sahnelerin şeyleri falan güzeldi. Yani sıkıcı geçen sahneler değildi. Bir tık hani şeyde birazcık ben şey oldum. İşte Bahar'ın reklam çalışmalarında orada imalı, o öyle paylaşılmış bu arada, hani ben de işte kendi şeyden gördüm.
Çalışmaları. Aha.
İşte imalı Bahar göndermesi gibi bir şeyle paylaşılmış o Bahar'ın reklam çekimleri. Neye imaydı onu hiç anlamadım yani.
Şey ya, ben şey olarak anladım onu. Sosyal medyada olan, biten ve şu anda gündemde çok fazla olan şeyler. Hani nereden nereye aslında nasıl işbirlikleri geliyor, nasıl şeyler geliyor, çok fazla şey görüyoruz gibisi.
Yani ben de hani bu konuda yani Düzgün söylemek istiyorum ama yani bu işi televizyonda yapılan iş başka bir şey. Şu anda sosyal medyada bu işi yapan insanlar var ve bu işten para kazanıyorlar.
Evet.
Bu işi hakkıyla yapan var, yapmayan var. Ama bu her yerde olduğu gibi aynı şey. Yani bu bir şirkette de çalışırken aynıdır. Bu bir şeyde de çalışırken ayrıdır.
Evet.
Yani sosyal medyada çalışılan <clears throat> kesime sanki işte böyle bir şaka yapılacak bir şey değil. Yani yarın öbür gün de sosyal medyada biri çıkıp işte dizi çekimleriyle ilgili bir şey dediğinde de hoş değil. Bunu tiye aldığında da hoş değil. Bunu televizyondaki bir dizinin sosyal medyayı zorbalaması da hoş değil. Bu bence yani Duru'yu getir, mesela Duru'yu getirdiler. Duru bir influencer'dı. Bir şeyler paylaşıyor orada. İşte arada işte şeyin Timur'un Duru'ya yeter sen de insanları çekip durma falan filan demesi o şaka. Okey. Ama absürt bir şekilde Bahar'ın <clears throat> reklam yapıyor olması ve insanların, evet yani bunu yapan insanlar var ama bu her sektörde bir şeyi yaptığı işi saçma bir yöne iten insanlar var zaten yani. Ama ben sosyal medyada bu işi yapan insanların hani bu zorbalamak yani. Bu şaka yapılacak bir şey değil. Komik de değildi bu arada. Yani o ne ciğerci reklamı ne kitap reklamı komik değildi. Doruk vibe'ı verdi bana. Hani yani Doruk'a da hiçbir zaman gülmüyoruz falan. Bu böyle iki bölümdür yine aramız iyi. Öyle bir şeylik yapmıyor aynen.
Yine azdı çünkü.
Ama ben onu şey buluyorum yani saçma buluyorum. Hani bir şey bulamadık. İşte sosyal medyayla ilgili şaka yapalım. Bunu daha önce de yaşadık çünkü. Yani biz bunu burada söylemediğimiz zaman geçen de mesela geçtiğimiz bölümlerde son 2 bölüm 3 bölüm için demiyorum, ondan önce sosyal medyanın bütün şakaları dizinin içinde yapıldı falan böyle. Biz onu zaten bütün hafta duyuyoruz. Zaten bu sosyal medyanın şakası, işte her zaman onu da konuştuk. Yani dizi sosyal medyaya şaka çıkarmalı ama sosyal medya bir diziyi oluşturmamalı diye.
Evet.
Madem bu kadar absürt, bu kadar şeyse bu imalı bir şey değil ki. Yani o zaman bunu yapmayın ve bunu veya iyi yapanı gösterebilirsin veya kel alaka bir şeydi yani. O yüzden ben o kısmını hiç sevmedim ve bana birazcık şey geldi yani. Saygısızlık gibi geldi.
Bilmiyorum, ben hiç öyle bir şey almadım yani. Ben Bahar'ın oradaki hareketlerini, o şey çabasını Bahar'a yani şey olarak, oyuncu olarak çok güldüm. Oradaki şeylerine, ben ne yapıyorum şu anlarına falan. Oralar hoştu. Onu da işte hani şey gibi işte son zamanlarda olan işte bir de bunu madem kullandık ettik, gelmesi gereken de bir para var falan diye oraya bağlar. Yani Bahar'ın son durumuna da oradan bir şey yapmak istediler gibi geldi. Orası ben bilmiyorum, o kadar şey yapmadım.
Şimdi söyleyeceğim. Yani bunu dediğim gibi paylaşmalarının bir şeyi var yani.
Evet, Bahar'ın ciğerci reklamını işte paylaşırken Bahar'dan manidar bir yorum diye paylaşılıyor. Bu manidar bir yorumsa bu normal bir şaka değil yani. Bu bazı şeyleri tiye almak diye düşünüyorum. Bunu kim yapsa, hangi sektörle ilgili yapsa kimsenin hoşuna gitmez. Bence o yüzden komik de değildi, gereksizdi de yani. Evet, Bahar buradan para kazanabilir. Burada yani biz de izliyoruz, siz de izliyorsunuz. Bir sürü insan var bu işten para kazanan. Bunu çok güzel yapan da var. Bunu yapmayan da var, beğenmediğimiz de var, beğendiğimiz de var gibi yani. Ama burada illaki şeyi gösterip sanki herkes öyleymiş gibi bir ima yapılması, bence öyle bir ima yapıldı yani. Çünkü Duru mesela şimdi öyle ima yapılmadı denebilir ama yani Duru gerçekten bir influencer orada ve bu işleri iyi biliyor. Ama Duru'nun ayarladığı ve çözdüğü bile bu. Yani o zaman bu işleri iyi bilsen de bilmem ne olsa da çok şey olsa da bu kadar hani bu işler böyle ya geliyor mevzu yani. O yüzden hoş değildi bence.
Bilmiyorum işte dediğim gibi ben çok da şey yapmadım orayı. Onun dışında özellikle şeye gelene kadar yani bence o şey kısımları, kopukluk dediğimiz kısımları son özellikle 45 dakikanın içerisinde çok vardı. Çünkü biz bu zamana kadar evet düğün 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 diye bekliyorduk. Ne zaman evlenecekler, hani çocuklar da büyüyor bir yandan falan filan diye ama ilk kısımlar dışında yani olayların normal devam ettiği kısımlar dışında düğün mevzusu, Rengin'in içerisine girdiği o tavırlar falan filan derken oralarda ben sürekli bir ya bir anlamadım, bir şeyler söyleniyor, bir şeyler konuşuluyor ama ben bir şey mi kaçırdım'a girdim. Özellikle mesela Rengin'in işte Timur'un telefonunu alma çabaları, Timur ve Rengin sahnelerindeki geçişler dahi bana öyle hissettirdi. Yani olaya tamamıyla adapte olamadım. Sonrasında zaten düğün hazırlıkları, düğünün olması, sonra bir an nikah memurunun gelip ondan sonra nikah memurunun zehirlenmesi, sonra birden tekrardan başka bir şey görmemiz, hastaneye neden gittiklerini anlamadım mesela. Son anda Timur'un çıkıp bir problem var dedi ve hepsi hoppa tamam bu zamana kadar onlar hani şeyde en başında vardı ama başka doktor mu yoktu hastanede de hepsi bir anda gitmek zorunda kaldı falan filan. Özellikle son kısımları falan beni izlerken çok yordu açıkçası. Rengin olayında zaten bunu daha öncesinde konuşmuştuk. Hani Rengin bunun peşine düşmeliydi ama kendine de bakmalıydı diye tekrardan Timur'un ağına da kapıldı diye düşünüyorum. Efsun'un zaten ne yaptığı ortada ama biri vardı ki Aziz Uras onun Bahar'ın yani tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır gibi annesinin yanına dönme mevzusu var ama yine de Efsun annesinden ama bir bakımdan da Seren'den kopamama durum var. Bilmiyorum, bölüm diğer bölümlere göre bence Özellikle son 2-3 bölüm dışında keyifsizdi yani özellikle son kısımları. Sanki böyle sahneler çekilmiş, başka bir şeyler varmış, kesilmiş, öyle parça parça verilmiş gibi hissettim.
Evet, o zaten hani akış yoktu yani. Ben öyle beni izlerken zorlamadı, şey olmadı ama sadece ben mesela bu bölüm sonuna kadar, yani bölümün son kısımları hariç Efsun'u falan sevdim yani o güzel gitti Efsun'un şeyi, hareketleri falan filan beni sinir etmedi.
<chuckles>
İşte tatlı, komik geldi daha doğrusu ama mesela Rengin'in yani Rengin bir türlü oturamadı ya. Rengin'in karakteri oturamadı.
Evet ya.
O bir problem mesela yani.
Aynen.
Rengin başından beri bir şey yapmaya çalışıyor, ortada dolanıyor.
Ama ne yapmak istediği belli değil asla.
Yani işte fragmanda görmüştük zaten işte bir şey yapacak belli ki hani şeyle ilgili falan filan.
Evet.
Ondan sonra işte Timur hiç olmayacak işlere kalkışıyor, parayı kullanıyor, şu bu falan.
Evet.
Yani Rengin bunu yapınca eline ne geçecek?
Ne geçecek
Hani Efsun'la zaten böyle bir şey olduğunu, aralarında bir şey olup olmadığını daha kesin ve net olarak ortada bilmiyor yani.
bilmiyor.
Ama ona rağmen bir şeyler yapma çabası ve onun öyle eğreti duruşu hiç o hoşuma gitmedi.
Olmuyor.
O yüzden ben Efsun'u falan şey buldum yani bu ilk defa bu arada komik ve tatlı buldum. O Efsun'un şey halleri ya tabii işte Seren'i zorluyor, zorbalıyor, <laughs> işte laf ediyor falan filan ama bence hani yani bir tık daha Seren'i dinlemiyor ama yani Seren de kendini zaten yani sadece bunu istemiyorum diyor sürekli ve hani sade bir şey istiyorum diyor.
Evet. Anlatmıyor. Tam anlamıyla.
Belki başka bir dilden, belki başka bir yerden çabalasa anlayabilir diye düşünüyorum. Çünkü aralarındaki hani bu, yani bunlar sonuç olarak anne kız ve bu hani yani gelin olarak almıyorlar.
Kız aynen.
O şey yapay duruyor yani. Neden peki? Neden Efsun bu kadar kötü davranıyor? Yani madem öyleyse yani Efsun neden işte kızının düğününde beyaz elbise giyiyor yani? Neden? Ki kınada giydiği elbise belli.
Aa, evet.
Efsun'un ondan sonra şeyde giydiği elbiseler belli.
Belli.
Özel bir yere giderken. Yani kızının düğününde gecelikle de gelme yani.
Neler neler. Gelmez.
Hani bence gecelikle çok hani Efsun'un giyebileceği bir elbise de değil.
Aynen. Evet. Elbise değildi.
Çünkü o sever, şaşa sever, şey sever falan filan.
Aynen. Yani onun öncesinde hazırlıktayken giydiği elbise var mesela.
Yani Seren'e inat olsun diye değil bence. Aynen.
O nasıl güzel bir elbiseydi.
O daha güzeldi ve neden daha sonra onu giymedi?
Ben öyle kalacak sanmam, yani öyle olmalıydı. Aynen. Mesela yanında vardı zaten.
Yani üstüne döküldükten sonra neden onu giymedi?
Evet, onu ben de anlamadım.
Veya bu kadın <laughs> zaten hani yaptığı iş belli ya, alo der.
Evet ve gelirler hemen.
Yeni bir kıyafet neden gelmedi de böyle şalla bağlanmış gezdi.
Anladım. Evet.
Yani neden Seren'e bunu yapmak istesin? Hani ben onu düşünüyorum. Orada bir şey kalıyorum yani. Niye yapıyor? Kendi kızın ya, başkasının kızı değil.
Ya şey gibi geldi bana, hani onların kendi içerisinde bir çekişmesi var ve özellikle bu eve geldiklerindeki dergi çekiminde işte Seren'e herhangi bir sözünü böyle sürekli kesip aslında kendi işiyle ve kendini öne çıkartarak bir şey yapmasıyla beraber
Ama işte orada ben haklı buluyorum bu arada Efsun'u.
Füsun muydu, Efsun muydu? <laughs>
Efsun.
Efsun'u haklı buluyorum çünkü Seren yani orada olmadık bir şey söyleyebilir. Yani o sözünü kesmese orada olmadık bir şey söyleyebilir.
Ya evet.
Yani bu şeye yansıyor bu arada yani. Dışarıdaki insanlara yansıyacak. Orada kamera çekiyor, işte şey yapılıyor falan filan. O şeyi korumaya çalışıyor orada. Yani imajlarını korumaya çalışıyor. O yüzden ben onu haklı buluyorum o sırada Efsun'un yani.
Evet, bunu ki ama şey
Çünkü Seren gerçekten öyle biri yani. Onu yapıyor. İstemediği bir düğünün içinde kalması çok kötü. O başka bir şey.
çok kötü bir şey aynen.
Ama orada röportaj esnasında Seren'in sözünü kesmese Seren olmadık bir şey söyleyecek çünkü.
Bana şey gibi geldi yani özellikle sürekli kendini öne çıkartarak o şeyi yapması aslında hani o benim kızım, ben yaptım, ben ettim demesi Seren'i çok şey hissettirdi. Yani mesela Bahar'a olan bağlılık ve o sevgi nereden geliyor? Bahar'ın tamamıyla samimiyetinden ve her şeyi böyle güzel karşılayabilmesinden, iyi davranabilmesinden, anneden öyle bir şey göremediğinden, işte annenin şu anki kariyeri, geldiği konumu vesaire falan.
Ama hiçbir zaman görememiş ki yani. Artık bazı şeyleri kabul edelim ve bu işi şeyi bitirelim sorunu yani.
Evet ama işte duygusal olarak da tekrardan bunun yüzüne yüzüne vurması da o böyle tamamıyla onu şey yaptı diye düşünüyorum. O yüzden mesela orada Seren'e ben üzüldüm aslında. Ne olursa olsun gölgesinde kalmış ve kalmaya da devam ediyor gibi hissetti ve bunu tekrardan bu gerçekle karşılaşmış oldu yıllardan sonra. Çünkü bu düğün mevzusundan falan sonraları aslında bir araya geldiler ya tekrardan anne kız olarak. Öyle bir şey olması ona iyi gelmedi yani ne olursa olsun. O yüzden de iyice şey yaptı, yaralandı. Sonra bir de Bahar aradı. Bak biz böyle şöyleyiz böyleyiz falan diye. İyice böyle bir oradan yürüdü yani.
Ama işte yani o zaman bu problemin ne yani hani? Ya Efsun'un böyle biri olması mı? Efsun hep böyle biriydi yani. Ve hani şey de garip geliyor bu arada. Efsun zaten öne çıkmak isteyen biri değil Seren.
Aynen.
Yani o yüzden hani ben onun dediklerinin altında kalıyorum'a girecek bir durum değil. Bence hani bu işi Tolga'yla falan bir çözülsün. Yani çünkü konuşuyorsun.
Ona bir terapi.
Çünkü çok bence altı boş kalıyor yani. Yani sonuçta kendi kızı ve neden böyle davransın? O zaman bence bir sebebe bağlanmalı. Ya da Seren de kendini ifade ediyor ama Efsun'a karşı sert bir çıkış yaptığı için aralarında böyle bir soğuk savaş başlıyor belki de yani.
Soğuk savaş.
O çözümlemesi falan filan şimdi uzun sürer de. Yani orada Seren'e ben de üzülüyorum ama yani Efsun da dün gelmedi ki hayatımıza yani. Hep böyle biriydi. Böyle biri zaten bunu yapıyor diyebilmeli bazı yerlerde. Şimdi Aziz Uras'a Efsun'a karşı anne anne dediği için kızıyoruz. Çünkü Bahar'a üzülüyoruz. Bahar'a karşı bunu yapmasına. Ama hani Efsun'a baktığında da anne olarak Bahar'ı görüyor Seren.
Şimdi Efsun da orada iyice bileniyor. Yani siz de bu kadını gazlıyorsunuz bir yerde. Ya bence Efsun da bunu yani görmüyoruz ama belki görebiliriz öyle bir şeyler. Ya buna da takılır yani. Kendi kızı Bahar'a daha fazla değer veriyor ve ona öyle davranıyor.
Evet işte.
Mesela nasıl Aziz Uras bunu yaptığında sinirleniyorsak Bahar'ı çok sevdiğimiz için sinirleniyoruz. Orada Aziz Uras'ın hiçbir önemi yok. Bak Seren'de sinirlenmiyoruz. Seren de kendi annesini bırakıyor. Kayınvalidesine öyle davranıyor. Ama sinirlenmiyoruz.
Çünkü
Neden? Çünkü Efsun'a sinir olduğumuz için.
evet.
Halbuki aynı davranış yani.
Ya orada şeyin de etkisi var bence. Şimdi tabii ki aynı karakter olamaz. Her insanın aynı yaklaşımı, aynı mizacı olamaz. Ama mesela işte Efsun Bahar'a sinirleniyor işte sizi görünce diyor herkesin yüzünde güller açıyor bilmem ne falan filan. Neden olabilir?
Kıskanıyor işte. Sürekli kıskanıyor.
Evet kıskanıyor. Kendi kızının ona yaklaşımını da görüyor ama bunu yapmaya ne olursa olsun kızım da bana böyle yaptığı için devam ediyor. Mesela ikisinin de karşılıklı olarak bir şekilde bir şeyleri anlayabilmeleri lazım. Efsun'un da bir şeye ihtiyacı var. Ya ben neden kendi kızım tarafından sevilmiyorum ve kızım Bahar'a böyle davranıyorken, Bahar'ı bu kadar anlayışla karşılayabiliyorken aynı anlayışı neden bana göstermiyor? Onun o tavrı yüzünden gösteremiyor. O tavrı gösteremeyen ve onu alamayan Seren de annesine karşı bambaşka bir tavır sergiliyor ve bu sefer Bahar'a daha çok yanaşıyor. İkisinde de böyle inanılmaz derecede böyle keskin çizgiler var bence.
Ama hani Seren bir şey olduğunda da yani geçen bir şey olduğunda da senin annen de bunu yapıyordu da hemen Bahar'a şey yaptı yani işte.
Ha, aynen.
Aslında hani alt metinde birbirlerini sevmek isteyen bir anne kız var.
Ama biz birleşemiyorlar.
Ama hani madem bu kadar biz Seren ve Efsun çatışması göreceksek bu çatışmanın neden olduğunu ben bilmek isterim yani. Orta yerde bana saçma geliyor işte yani.
Hmm.
Bir şey yoksa yoktur ya da varsa ilk baştaki o hani şeyler okeydi. Ama hani bu kadar birbirinden gerçekten hoşlanmıyormuş gibi bir aile oluyorsa bunun bir sebebi olması lazım. Yani arada bir atışmaları, ay benim istediğim olmuyor, senin istediğin oluyor, okey.
Senin istediğin oluyor.
Yani bu her zaman olabilir.
Olabilir aynen.
Ama bu yani daha şey bir konu. Kendi kızının düğününde onun istediği elbiseyi giymiş gelmiş.
Başka bir konu. Ya,
Yani niye böyle bir inada giriyor?
evet.
Ben şaşayı severim diyor. Ama yani biz Füsun'un kınada giydiği, evde yapılan kınada giydiği elbiseyi biliyoruz böyle.
Neler giydi. Oradaki saçını başını biliyoruz aynen.
Dört dönüm elbiseydi yani. Şimdi burada ne <laughs> giymiş üstüne? Giymiş tül bir şey. İşte şurada bir iki dantel falan filan.
Gitar falan var.
Ondan sonra da fular bağlayıp gezecek. Efsun bunu asla yapmaz. Hemen orada yeni elbiseyi diker.
Ki yedek kıyafeti varken yaptım bunu.
<laughs> O kıyafeti çok güzeldi mesela.
O çok evet ben onunla olacak sandım ve gerçekten çok beğenmiştim. Sonra da onu giydi falan filan. Dedim ki madem üstüne döktünüz, Bahar'ın da eline <laughs> sağlık yani.
Ben de o aynen şeyi giyecek sandım.
Tekrardan onu giyersem o fular bağlamayı ve daha böyle bir şey olarak devam etmeyi tercih etti.
Yani sonra mesela nikah memurunun bari alerjisi olsaydı net bir bilgi yani.
Net bilgi yani.
Zehirlenme değil de alerji.
Alerji.
Çünkü yani orada yediği bir şeyden zehirlendiyse bunun daha diğer insanlara da etki etmesi lazım.
De ha onu dedim.
Kimseye bir şey olmadı.
Aynen. Hiçbirinin bir lokma ağzına bir şey atmadı.
Bari bir alerji denseydi net olarak.
Aynen.
O bir şey oldu. Şimdi telefon geldi.
Havada kaldı.
İşte hastaneye gidelim.
Halay çekilirken telefon geldi.
Aynen.
Ne oldu yani?
Tamam diyelim ki işte doktor, bazıları uzakta, bazıları şey ya da işte bizim ana karakterlerimiz bunlar olduğu için biz hastaneye gitmemiz gerekti.
Olabilir. Aynen.
Tamam. Yani çok bir mantıklı değil ama hadi dizidir yani.
Okey. Ama hadi.
Gittik. 5 dakika sürmedi. 5 dakika sonra yeni bir tören.
Evet. Tören.
Yani madem 5 dakika sonra bu işi de <laughs> devredebilecektik yani.
Bu kadar acil ve şey.
O zaman niye böyle herkes grand tuvalet şeye koştu?
Koştu. Aynen öyle.
Hastaneye koştu. Yani madem ya koşulsaydı, herkes önlüğünü önlüğünü giyseydi, işine gitse işte şey Timur'la Rengin ameliyata girdi tabii.
Mönü giyseydi girdiler. Aynen.
İşte onlar bitseydi sonra işte gecenin sonunda o halde evlenilseydi yani bir şey değişmezdi zaten.
Evet. Aynen.
Ya da yani niye oraya gittiğimizi hani ben de şey yapmıyorum ama hani ya o hastanedeki tek <laughs> cerrah Timur.
Hiç şey anlamadım yani. Timur birden doktorlar aynen onlar hemen anons var, acil durum. Hani gerçekten çok önemli bir şey olmuş olabilir. Hani hepsinin aynı anda mı gitmesi gerekiyordu?
Şimdi bir de hepsi aynen. Mesela asistanlar da gitti.
Asistanlar dahil aynen. Yani ona çok şaşırdım. Başka eminim orada nöbetçi olan ve bu şeyden haberi olan, çünkü o hastanenin de bir yürümesi gereken bir durumu var.
Evet. Yani hastanede yokken kimse çalışmıyor mu?
Asistanlar var. Aynen. Siz olmadan olmuyor mu?
Orası biraz şey oldu işte yani Timur'la şey karşılaşsın, orada konuşulsun.
Ya ha.
Neydi o adamın adı? Başkan işte.
E,
Soruşturma başlatıyoruz bilmem ne kısmı olsun.
bilmem. Evet.
İşte Rengin ihbar etmiş.
Et.
Wow. Yani.
Bir kere zaten evet ya, rengin çok
Rengin gerçekten ben üzülüyorum ya. Rengin'i daha böyle şey bir karakter izlemek istiyordum başından beri çünkü.
daha dişli bir karakter olmalıydı.
Aynen.
Ne olursa olsun kötüsündür.
Yani ya da hani kötüysen de kötüsündür ya.
Ama bir öyle bir böyle olmadı.
Öyle de değil. Böyle bir şeyler yapıyor.
Yapıyor. Aynen ve ne olursa olsun hani ima yapılabilir bu arada böyle durumlarda. Hani bilirsin bir şeye emin olmak için durursun, imalar yapılır ama bir şey belli etmemeye çalışırsın ama öyle tavırlar ve öyle sözler de yapıyorsun ki bunu insanlar bir anda diyor ki ne oldu ve kendini bir şekilde açığa çıkarmış oluyorsun. Mesela özellikle deli deli gözünden tanımalı. Sen bunu Efsun'a karşı yaparken bir evet Efsun fena biri, sen bunun adımlarını gerçekten öğrenebilmek istiyorsan daha böyle dikkatli atmalısın.
Efsun fena biri yani.
Daha cümlelerini seçmelisin. Onu yapmıyorsun.
Şimdi baktığında Timur bir durup düşünse bu işin Rengin başının altından çıktığı ortaya çıkar.
Ortaya çıkar aynen.
Yani Rengin'in bunu bildiği ortaya çıktığı an Timur diyecek yani Rengin yaptı, sen yaptın diyecek.
Bitti. Aynen.
Çünkü parayı kullan diyen sendin. Sana 2 gün sonra vereceğim diyen sendin.
Sendin. Sendin.
Sonra bir bakıyorum işte kimsenin haberi yokken ben bir anda soruşturma açılıyor bana. Çünkü sen bu mevzuyu biliyordun diyecek.
Evet. Biliyordum.
Yani Timur bunu çözer.
Aynen. Aynen öyle. Ki zaten en sonda da bir bakış attı direkt zaten.
Aynen.
Ne oldu? Aşikardı yani. Ama şöyle bir durum var. Ne olursa olsun Rengin dahi öyle demiş de olsa hani öyle bir şeyin yapılması tabii ki hoş değildi. Yani yapılmaması gereken bir şeydi. Karın da olsa şey de olsa ne olursa olsun. Hiç böyle elden para olaylarını da sevmem zaten. Bir şekilde işini yapacaktın, halledecektin. Ondan sonra Rengin yardım eder de etmezdi sana. Orası ayrı bir konu. O hoşuma gitmedi yani orası ne olursa olsun. Ha şeyi unutuyordum. Oraya değinmek isterim. Tolga ve Çağla'ya.
Aa, çok tatlıydı.
Ama işte of, neden böyle bir şey oldu?
Ama ama Tolga'nın bir şey çıkacak gibi hissettim orada.
Aynen öyle. Yani seni gerçekten seviyor muyum yoksa senin manipülasyonlarının bir kurbanı mıyım bilmiyorum.
Yalan. Yalan. Manipülasyonlarının kurbanı mıyım? Yok, bir şey çıkacak.
Gerçekten.
Bu kadar iyi olamazdı.
Evet ve bunun ilk sancılarını verdi.
Evet. Bu dizide zaten harika olan biri var ki yine de bazı hatalarını affettik.
Ama daha bir affettik.
O da Evren.
Evet.
Yani şeyi falan çok sevdim. Düğünde konuşmalarını Tolga, Evren, Çağla, o double date'i hayal ettim falan.
Evet. Hallettim ama
Ama Çağla ve Tolga'nın buluşmasında Tolga yalan söylüyor.
Tolga evet.
Onu hissediyorsun.
Ve karşına ya bildiği için psikolojinin ne olduğunu karşı tarafı manipüle etmeye çok evet.
Evet. Aynen. Manipülatör çıkacak herhalde. Tolga galiba manipülatör çıkacak.
Ve daha bir video öncemizde dedim ki ya bir Evren, iki Tolga harika bir insan ve hemen böyle bir şeyini gördük.
Ya harika bir insan.
Ya da gerçekten aslında çok doğru şeyler söyledi ama biz yine de öyle bir şey mi olduğunu düşünüyoruz.
İnşallah çıkmaz. İnşallah çıkmaz.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum yani. Hiç hoşuma gitmedi ama çıkacak gibi.
Bence hani aa yazmışım sana göndermemişim. Bunu demek için oraya yazdı. Ondan sonra yazmışım sana göndermemişim.
Bekledi.
Çünkü telefonuna bakamadın. Ne sebepten olduğunu şu anda aklıma gelen şeyleri burada söylemeyeceğim. Ama umarım biz şu anda insanlara güvenmedik <laughs> gibi olsun yani. Tolga öyle biri çıkmasın isterim ama oradan da bir şey çıkacak diye düşünüyorum. Yani herkes kendini hazırlasın.
Evet, bana da bir şey, evet.
Ben o sahnede çok kötü oldum.
Çok koptum.
Yani çok güzel gidiyor ama içinde bir his var ve eğer içinde bir his varsa doğrudur.
Çok fenalandım. Bu aynen buna doğru gitmelisin.
<laughs>
Yani bu doğru ama bir de şey de düşündüm hani yine aynen
Ya çok büyük bir şey değildir. Bence yine evrene kızdığımız konular gibi bir konu olabilir.
konu alabilir aynen ama yine de yani daha bir gün bir bölüm oldu yani iyi dedik hemen altısına böyle bir şüpheye yer verilecek şeylerin olması da hiç hoş değil ki Çağla'ya bu zamana kadar aynen hiç tutmuyor.
Zaten bizim bu dizilerde şeyimiz bir gün birine iyi deriz. Ertesi hafta sekmez bakın. Yani <laughs> 2-3 sezondur aynı şeyler oluyor.
Bir gün biz bir hafta burada aa bu hareketi çok iyiydi galiba düzeliyor iyi diyelim.
Aa çok iyi dedik.
Ertesi hafta
Bambaşka bir insanmış. Neler çıkmış içinden falan diye.
sekmez gerçekten.
Yani bir ihtimal şey de düşünüyorum. Küçük bir ihtimal ama bunu yapmışsa da bu da hoş değil. O da şöyle bir şey geliyor aklıma. Var olan durumdan dolayı Çağla'yı bir teste tabi mi tutmaya çalışıyorsun sen diye de düşünmedim değil. Hani acaba bana tepki verecek? Çünkü sonra arka arkaya kendi içinde de ben kötüyüm, ben odunum, ben şöyleyim, ben böyleyim dedi. Ama ne haddine demek istiyorum yani eğer böyle bir şey yapıyorsan da. Hani başka bir şekilde de insanların nasıl tepkiler verdiği, nasıl bir şey olduğunu yolda öğrenirsin bir ilişki içerisindeyken diye düşünüyorum. Böyle test tüst falan gibi bir şey de değildir umarım diye de düşünüyorum yani.
Yani ben aklıma gelen şeyleri şu anda söylemeyeceğim ve inancıma tutunmak isteyeceğim ama hani bir şey çıkabilir.
Aklımıza gelen başımıza gelmesin. Evet.
Yine de çok büyük bambaşka bir karakter çıkmasın ki Çağla'yla devam edebilsinler diye düşünüyorum.
Bir şey değildir. Debilsin.
Sadece birazcık hani bir sorun, bir şey yine olacak diye düşünmekteyim.
Göreceğiz.
Bakalım. Bir iki bir şey var ama görmeden söylemeyeyim de şimdi olur mu olur bir şey olmasın.
Aynen, ne şey yapmayalım oraları. Evet efendim, Bahar'ın 32. bölümüyle ilgili düşüncelerimiz bunlardı. Siz neler düşündünüz? Lütfen aşağıda yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız da videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.